Herkese kocaman merhabalar. Ta Amerika'dan gelen Barbie müzisyen bebeğimi işte bugün açacağım. Çünkü aynısı Türkiye'de gelmiş arkadaşlar. Artık sizler de gidip alabilirsiniz. Sanırım ee, nerede görmüştüm? D N R'da. Evet arkadaşlar, bu bebeğin aynısı artık D N R'da satışta. Ben internet sitesinde gördüm. Mağazalarda var mı emin değilim. Sizi yanıltmış olmayayım ama D N R'ın internet sitesine girdiğiniz zaman bu bebeği görebilirsiniz. Fiyatı yetmiş T L. Sanırım ben bunu biraz daha ucuz almıştım. Amazon'dan aldım arkadaşlar. İlerleyen günlerde bu bebeğin esmerini de alacağım. Çünkü biliyorsunuz ben esmer bebeklere bayılıyorum. Bebeğimizin paketini şöyle bir inceleyip hemen kutusundan çıkartacağım. Barbie'nin meslekler grubundan bakın. Barbie bu kez karşımıza ne olarak çıkıyor? Müzisyen, piyano çok... Aa, müzik öğretmeni olsun arkadaşlar. Evet. Doktorumuz var. Veterinerimiz var. Bebek bakıcımız. Bir sürü meslekteki Barbie'lerimiz zaten vardı. Bu da üniversiteden yeni mezun olmuş bir müzik öğretmeni. Evet arkadaşlar, hazırsanız hemen paketimi açıyorum. Siz çoktan hazırsınız da ben bir türlü hazır olamıyorum değil mi arkadaşlar? Lafı fazla uzatmıyorum. Artık susuyorum. Paketimi açıyorum. Aa, bir dakika arkadaşlar, söylemesem olmaz. Yoğun bir ısrar ve baskı üzerindeyim arkadaşlar. LOL Bebek ve Sürprizleri kanalı var ya. Hani şu Buse ile Ceylin'in kanalı. Lütfen oraya da abone olur musunuz? Size iletmemi istedikleri özel bir mesajdı arkadaşlar. Açmadan önce bunu da araya sıkıştır dediler. Elçiye zeval olmaz. Ben aracıyım arkadaşlar. Açıklamalar bölümünde linkini bulabileceğiniz bu kanalda abone olursanız ben de çok mutlu olacağım. Kanalın adını yanlış söylediysem özür dilerim arkadaşlar. Sanırım yanlış söyledim. Hatırlamıyorum ama sanki LOL Bebek ve Sürprizleri mi dedim ben? <laughs> Henüz alışamadım arkadaşlar. LOL Bebek Sürprizleri kanalımıza hepinizi bekliyoruz. Müzik öğretmeni bebeğimin kutusuna son kez şöyle bir üstten bir daha bakalım neler varmış. Mobilyadan bir ork sehpası var. Bakın burada solfej kitabı var. Burada bir mikrofon ve ses kaydedici var. İşte piyanomuz da burada. Acaba tuşlarına basılıyorum ki hiç sanmıyorum. Mattel bunlarla uğraşmaz. Bakın gitarın telleri bile yok. Gitara tel takabiliriz ama piyanonun tuşlarına basılır hale nasıl getiririz bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar açıkçası bu müzik aletlerini ben de yapabilirdim değil mi? İtiraf ediyorum, bu paketi alma sebebim bebeğimin eklemlerinin oynar olmasıydı. Bakın el bilekleri dahil, dirsekleri, kolları mutlaka oynuyordur. Dizleri, ayak bileklerini bilmiyorum, ayakkabısı var, çıkardığımız zaman daha rahat göreceğiz. Bütün eklemleri hareketli arkadaşlar ve bu bir Barbie. Teresa'dan iki falan değil. Barbie'nin arkadaşı değil. Bu bizim bildiğimiz Barbie'miz. Hadi hemen çıkar. Evet, bu kez çıkartıyorum arkadaşlar. Söz, çok sıkıldınız, çok gıcığım değil mi ya? Beni bu halimle sevenler yorumlara yazsınlar. Bekliyorum arkadaşlar. Çok konuşuyorsun diyorsunuz. Ben bunları okuduğum zaman biraz kırılmıyor değilim ama e, sizi görünce dayanamıyorum arkadaşlar ya. Çenem düşüyor.
Evet arkadaşlar, bütün aksesuarları ve bebeğimi kutudan çıkarttım. Önce bebeğimi inceleyelim. Önce bir gitarını çıkartalım. Çünkü beni şaşırtan bir detay fark ettim. Sizlerle hemen paylaşmak istiyorum. Barbie'nin klasik rengi olan pembe bir gitarı var. Bakın arkadaşlar, gitarın arkasında kapak bile yok. Çok basit yapılmış ama benim çok işime yarayacak arkadaşlar. Barbie bebeğime yeni bir gitar yapmak için bunu kalıp olarak kullanabilirim. Ya da tel takabilirim. Saçları çok güzel. Gerçekten altın sarısı, yumuşacık. Biraz sonra onları tarayacağım. Kulaklığını çıkartalım. Beats kulaklıklara benzeyen kırmızı kablosuz bir kulaklığı var. Barbie ile her zaman gibi uyumlu bir kombinle çıkıyor karşımıza. Bakın kulaklığına uygun kırmızı bilekliği var. Paket açmadan önce de söylediğim gibi bu set alma sebeplerimden bir tanesi, hatta tek sebebi arkadaşlar, bakın bebeğim Make the Move'lar gibi özgürce hareket edebiliyor. E tabii ki o müzisyen piyano çalacak, keman çalacak, flüt çalacak, her türlü hareketi yapabiliyor olması gerekiyor. Hatta bir eksiği bile var arkadaşlar. Piyanoyu nasıl çalacak? Parmaklarını da oynar olması gerekiyordu. Yapabilir miyim sizce arkadaşlar? Bana engel olsun birisi. Ben bu parmakları yoksa keseceğim. Ne dersiniz, bu parmakları bir operasyon yapayım mı arkadaşlar? Bütün parmaklarını kesip onların içine lastik yerleştireyim. Daha sonra tekrar yapıştırıyormuş gibi yapayım. Parmakları böyle hareket ettirebilelim. Ne dersiniz? Bunu da yorumlara yazın. Yazmazsanız yaparım bak. Arkadaşlar eminim birçoğunuz buna karşı çıkacaktır. Kıyamayacaktır bebeğin parmaklarını kesmem ama. Başka bir bebekte deneyeceğim ama. Bu parmaklarla piyano çalınmaz. Hareket etmiyorlar. Evet, yine biraz önce bahsettim ve hala lafı uzatıp da gösteremediğim özel, işte bakın. Bu bilirsiniz hep Mattel ne yapar? Bu tür bebeklerde, özellikle de meslekler serisinde hep bunu yapmış. Doktor önlüğü giydirmiş, içine tişörtüyle birlikte dikmiş. Doktor önlüğünü önden değil arkadan cırtla giydirebiliyoruz. Bakın arkadaşlar, tişört ve etek şeklinde iki parça kıyafet yapmış ki bu olaya çok sevindim. Ve bakın renkleri ne kadar temiz, ne kadar hoş görünüyor. Gri tişörtü, mavi çizgili ve puantiyeli kot eteğiyle çok şık görünüyor. Ve sırada bakın ne var? Dizleri. Ve biraz daha aşağı iniyoruz ve size göstermek istediğim muhteşem bir parça var burada. Bakın beyaz, işlemeli, çok şık bir çift ayakkabı. Bot mu desek, ayakkabı mı desek? Ve en çok merak ettiğim, ayak bilekleri hareketli mi? Sanırım değil. Evet değilmiş ama ayakları çok tatlı, çok güzel, minnacık. Çok kibar ayakları var. Yalnız favorim oldular arkadaşlar. Bu botlara bayıldım. Daha önce hiç rastlamamıştım. Bilirsiniz birçok ayakkabının başka rengi ya da aynısı birçok paketlerde çıkar. Ama ben bunları ilk kez görüyorum. Arkadaşlar şimdiden söyleyebilirim. Daha diğer parçaları incelemedik ama şu noktada söyleyebileceğim şey şudur ki bugünlerde Barbie bebek almayı planlıyorsanız kesinlikle alacağınız bebek bu olmalı. Bebekse bebek, aksesuarsa aksesuar, eşya ise eşya. Ayakkabı ise ayakkabı, çok güzel arkadaşlar. Bebeğimin suratı da çok güzel. Bazı bebekleri belki rastlamışsınızdır ki ben bir sefer almıştım, sizlerle paylaştım. Benim aldığım bebeğin makyajı biraz kaymıştı, çok çirkindi. Onu getirip geri vermiştim. Sizler öyle demiştiniz çünkü götür geri ver abla demiştiniz. Ben de sizi dinledim. İlk de dinlemişim. Bakın ondan sonra daha bir sürü güzel bebeğim oldu. Yani demek istediğim, bebeğimin makyajı ve yüzü de çok güzel. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir Barbie oyuncak seti. Make the Move bebeklerime kıyasladığım zaman ayak bilekleri oynamıyor. Eksi bir. Bir özelliği daha var. Hemen ona da bakalım. Merak ettiğim bir özelliği daha var. Ona da bakalım.
Evet, burası hareketli değil. Bilirsiniz Mehtumu bebeklerimin göğüs kısmı hareket, sağa sola, öne arkaya hareket edebiliyor. Bunda öyle bir özellik yokmuş. Ve merak ettiğim bir şey daha çıktı şimdi. Hemen bekleyin. Şu tişörtümüzü giydirip bakacağım. Mehtumu bebekler topuklarını, dizlerini kırdığı zaman poposuna değdirebiliyor. Bakalım bunda öyle bir özellik var mı? Ve yok. Ve bilekliğine bakın, böyle istemediğimiz halde bileğinden çıkmış görebiliyoruz. Ben çıkarmadım, kendi düştü. Ancak bu kadar hareket edebiliyor. Arkaya daha fazla gitmiyor. Yani demek ki Mehtumu bebekleri gerçekten özel bebeklermiş. Onlar gibi hiçbirisi olamaz arkadaşlar. Sandalyede veya koltukta bu şekilde oturan bebeklere bayılıyorum. Şu görüntüye bir şey daha düşünülebilirdi. Böyle yaptığımız zaman sorun yok. Ama oturduğu zaman bakın görüntü çirkinleşiyor. Hay Allah, bir şey de beğensen be kadın. Dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Egül abla da haklı tabii. Ta Amerikalardan getirtmiş beni. Bebeği full hareketli olsun istiyor. Evet arkadaşlar, Barbie'ye evinde onun için bir stüdyo hazırladım. Bu stüdyoda öğrencilerine özel ders verecek, kayıtlar yapacak, beste ve müzikler yapacak. Ara sıra biz de bu stüdyoya misafir olacağız. Peki Barbie için hazırladığım bu stüdyoyu beğendiniz mi arkadaşlar? Nasıl olmuş? Hemen yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi arkadaşlar, evet, bu Barbie'nin stüdyosu, bu Barbie'nin çalışma odası, yatak odası, oturma odası, her şey oldu. Biliyorsunuz bu odayı daha önce Barbie için hazırlamıştım. Ama Ceylin de kullanıyor, Buse de kullanıyor. Hem LOL'lerin hem Belista'nın, herkesin odası oldu. İster misiniz yeni bir oda daha yapayım? Önerilerinizi heyecanla bekliyorum arkadaşlar. Bunu da yorumlara yazın. Evet, şimdi gidelim piyano sehpasını inceleyelim. Oturma sehpasını inceleyelim ki gerçekten çok kullanışlı. Bakın çıktı bile. Kapağı açılabiliyor. Sandık şeklinde yapmışlar. Bunu organizer olarak kullanabiliyoruz. Kitap, defter, kalem, diğer aksesuarlarımızı, hatta bazı müzik aletlerimizi bile koyabiliriz. Üzerine oturup müziğimizi yapabiliriz. Ben piyano olduğunu düşünüyordum arkadaşlar. Bu orgmuş. Hani elektronik piyano olarak düşünmüştüm. Değilmiş. Barbie'nin bir orgu var. Org sehpasının bir özelliği var. İleri geri hareket edebiliyor. Sehpanın üzerine monte edilmiş ses kaydedici var. Bu ses temizleyici bir cihaz. Bu da mikrofon. Yaptığı besteleri ve sözleri buradan kaydedebiliyor. Sehpaya monte edilmiş ses kaydedicinin yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. İşte burada da nota defterimiz var. Ve Barbie çalışırken boğazı kuruduğu zaman içmesi için bir şişe suyu var.
Oo, Belisa uyuyakalmış burada. Barbie o kadar güzel besteler yapıyor ki arkadaşlar, uyumamak mümkün değil. Barbie'nin o güzel sesiyle, güzel melodisiyle uyuyakalmış canım benim. Ama bakın diğerine, o çok da memnun gözükmüyor. Onu memnun etmek zaten çok zordur. Çok memnuniyetsiz. Bakın şunun suratına ya. Ve evet arkadaşlar, Amerika alışverişinde almış olduğum Barbie müzisyen setini bu videoda açmış bulunmaktayım. Evet, ben de rahat ettim, siz de rahat ettiniz. İçeride kızlar da rahat ettiler. Çünkü aç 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 diye başımın etini yiyorlardı. İçinden çıkan aksesuarları ve bebeğimi inceledik. Ve onun için evinde bir stüdyo hazırladım. Beğendiniz mi arkadaşlar, nasıl oldu? Fikirlerinizi, yorumlarınızı, eleştirilerinizi, canınız ne istiyorsa aşağıya yazın. Yazacak olduğunuz her şeyi önemsiyorum. Lütfen beni yorumlarda yalnız bırakmayın. Videomu, bebeğimi ve aksesuarlarını beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.